Bugün sizlerle birlikte e, patlayan silahlardan sıkıyoruz. Arkadaşlar ben bunu bunu Metin'den almıştım. E, bunu da almıştım ve bunun içi neden beyaz arkadaşlar? Aslında siyah olmalıydı. Bunlar barut sanırım. Ben bu beyazlıdan ilk defa sıkıyorum. Ben hep e, az olandan <laughs> sıkmıştım. Şimdi e, bundan iki, iki tane sıkacağız. İki tane. Yani iki paket değil, iki tane mermi sıkacağız. Yani şöyle. Böyle sıkacağız. Şimdi açtık. Ve bunu içine yerleştirelim bir saniye. Gözüküyor. Bunu buraya koyalım. Burada neden bu varsa şunu çekelim. Evet. E şimdi bunu takıyoruz da. Hı, tamam. Şimdi bunu takıyoruz arkadaşlar. Takamıyorum. Takamıyorum dedim, taktım. Ve taktık sanırım. Arkadaşlar taktık. Şimdi bunu silahımıza takalım. Arkadaşlar size sıkmayacağım. Kendime sıkmam. Havayı sıkarım. Bir saniye şöyle gözüksün. Oo. Arkadaşlar çok pis duman, duman çıktı. Bakın şimdi. Uş. Uf. Arkadaşlar çok pis duman çıktı ve kulağım sağır oldu. İçinden barut kokusu geliyor. Siz de koklayın. O. Bu biraz güzelmiş. Şimdi şöyle atalım. Allah rahmetine kavuştu. Arkadaşlar bunlar e, karanlıkta çok güzel alev fışkırıyor. İlk önce benim e, elime alev fışkırdı. Taktık. Şimdi yine yapıyoruz. Uy. Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar alev fışkırdı. Çok pis alev fışkırıyor. Şimdi Allah, bu olmadı. Yine olmadı. Sar sağlam çıkmış. Ana yo da arkadaşlar. İçinde daha mermi varmış ya. Bir saniye. Arkadaşlar içinde daha üç mermi varmış ya. Allah. Bir de bir tanesinin içinden çıktı. E, arkadaşlar şey oldu. üç üç tane mermi kaldı şu an. Şimdi şimdi bunu e, tekrardan takalım. Taktık. İnşallah olur. Ve taktık arkadaşlar. Şimdi sıkıyoruz. Sabah ben de gözüküyorum. Olmadı. Allah. Ne de ışık geldi. Tamam bakın.
Arkadaşlar mermi bitmiş. <laughs> Hop. Bir saniye. Yine deneyeyim. Gerçekten olmuyor. Ama içinde daha iki tane mermi kalmış ve neden olmuyor? Bu bozuk çıktı. Bir tane daha sıkacağım. Bir tane daha sıkacağım. Bu da benim şansım. Arkadaşlar edit yapmaya devam ediyorum. E, yorum yazmışsınız. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Heh, açmışız zaten. Arkadaşlar adamlar bunun içine e, şey atıyordu. Neydi? E, adını unuttum. Ha, kibrit kibrit. Yani yakıp da atıyor. Sonra çok fena patlıyor. Ama ben tabii ki buna inanmıyorum. Zaten inanmıyorum. Ama eskiden inanıyordum. Artık inanmıyorum. Taktık. Arkadaşlar Metin'de bunlar e, kaç T L biliyor musunuz? yetmiş beş T L. Mermileri de yirmi beş T L. Yani buralarda oturuyorsanız şimdi sıkıyoruz. Arkadaşlar size şey göstermek istiyorum. Alevi göstermek istiyorum. Şimdi silah çıkmıyor. O yüzden şöyle yapacağım. Arkadaşlar bakın şimdi. Şöyle bakın. Bitti arkadaşlar. Ama dumanı gördünüz bence. Duman çok net gözüktü. Yani bilmiyorum. Böyle. Bakın şimdi. Hop. Uçtu gitti. Evet. Üç tane, iki tane mermi çıkı sıktık. Hatta iki buçuk mermi sıktık. Çünkü bir tanesi bozuk çıktı. Arkadaşlar siz buralarda oturuyorsanız lütfen benim elime gel-, evime gelin de arkadaş olalım. Bakın şöyle. Şöyle bizim yerimiz. Burası bizim evimiz. İkinci kat. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve kesinlikle ama kesinlikle bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.